Merhaba. Değişik bir sarma tarifi videosu çekiyorum bugün sizin için. Dut yaprağı sarması. Evet, dut yapraklarımı görüyorsunuz. Taze taze yeni toplandı geldi. Bunların sarmasını yapacağım ben bugün. Şimdi bu dut yapraklarını, toplanan dut, evet büyüklüğünü de şöyle görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Dut yapraklarını sirkeli suda bekleteceğim biraz. Tozu toprağa gitsin, yıkansın, temizlensin. Şöyle göstereyim dut yapraklarımı size. Gerçekten hepsi çok güzel. Bunların sarmasını yapacağım şimdi ama ilk etapta bunları önce sirkeli suda bekleteceğim. Daha sonra tuzlu kaynar suyun içinde normal sarma yapar gibi haşlayacağım. Yine tek tek çekeceğim tüm aşamalarını. Dut yaprakları sirkeli suda beklerken ben iç malzemesini hazırlıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağını tavaya döküyorum ve büyük boy ince ince doğradığım soğanları çok hafif kavuracağım. Bu aşamada bir çay kaşığı kadar tuz ekleyeceğim ben soğanlara ve güzelce kavuracağım. Rengi dönmeye başlayan salçama bir çorba kaşığı, soğanıma bir çorba kaşığı salça ekliyorum. Bakın yavaş yavaş soğanın rengi dönmeye başladı. Ona bir çorba kaşığı salça ekledim. Biber, domates karışık salça. Tabi damak tadınıza göre değişik salçalar kullanabilirsiniz burada. Çok az da bununla çevirip içine pirinci ekleyeceğim. Kokusu çıkan salçamın içine 1,5 su bardağı yıkanmış, ayıklanmış, süzülmüş pirincimi ekleyip biraz da bir iki dakikada bununla çevireceğim. Altını kapattığım pirincin içine bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım pirincin içine ince ince kıydığım nane ve maydanozları ekleyip bir kenarda ılımasını bekleyeceğim içimin. Evet, içim bu şekilde hazır. Güzelce karıştıracağım ve yaprakları haşlamaya başlayacağım artık. Tencereye aldığım kaynar suyun içine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Yaprakları haşlamak için kullanacağım ben bu suyu. Kaynayan suyun içine yapraklarımı atıp normal sarma yaprağı haşlar gibi haşlayacağım. Birkaç dakika tutmanız yeterli. Birkaç dakika sonra yapraklarım bakın yumuşadı. Bu yumuşamış yaprakları suyun içinden çıkaracağım.
Bütün yapraklarımı bu şekilde haşlayacağım. Benim yapraklarım haşlandı. İç malzemem hazır. Bu arada suyunu da dökmedim. Bakın şöyle güzel içinde dut yapraklarının vitaminin olduğunu düşünüyorum. Bu arada dut yaprağı demir eksikliğine birebir gelen bir sarma diyelim, dut yaprağı sarması. Çünkü kendim bunu ben birebir denedim. Demir ilacı kullandığım dönemde dut yaprağından yaptığım sarmalardan çok fazla tükettim. Normalde kullanmam gereken demir miktarını neredeyse yani yarısını bile almıyordum ama demirim çok güzel yükseldi. O yüzden tavsiye ediyorum sağlık açısından da. Şimdi ben bunu normal klasik sarma gibi sarmaya başlayacağım ama önce biraz soğumasını bekleyeceğim. Benim yapraklarım soğudu. Şimdi normal bakın yaprağın düzgün tarafını dışına getiriyoruz. Normal sarma yapar gibi. Bunun içine iç malzemeden koyup, evet, şu iç malzememizden koyup normal sarma yapar gibi bunu saracağız. Evet, yapraklarım, sarmalarım aynen bu şekilde olacak. Bütün yaprakları aynen bu şekilde saracağız. Şimdi normal sarma yapar gibi aynen böyle katlıyorum. Çok az şuralarından, çok az içine kıvırıyorum ve doluyorum. Aynen böyle doluyorum. Bakın. Bir daha yapalım. İç malzememden koyuyorum. Buradan bir tane katlıyorum. Şuradan çok az, şuradan çok az katlayıp doluyorum. Bu kadar basit. Bakın. Aynen böyle yapıyorum. Şöyle göstereyim ben size sarmalarımı. Evet, biraz da tencerenin içinde tencereye de dizmeye başladım. Aynen böyle hepsini sarıyoruz. Sarma işlemini bir daha gösterebilirim isterseniz. Üstten katlıyoruz normal sarma yapar gibi. Kenarlarından kıvırıyoruz. Ve bunu silindir şeklinde şöyle doluyoruz. Aynen bakın böyle. Bir daha göstereyim. Üstten katlıyoruz. Kenarlarından bakın aynen böyle. Daha sonra silindir gibi sonuna kadar katlıyoruz. Aynen böyle. Ben bütün sarmalarımı, bütün yapraklarımı bitirdim ve şimdi bunun hepsini tencereye diziyorum artık.
Tüm sarmalarımı tencereye dizdim ben. Üzerine bir tabak kapatacağım. Yarım limon sıkacağım. Biraz önce yaprakları haşladığım sudan bir su bardağı kadar, üzerini geçecek kadar koyacağım ve pişirmeye başlayacağım. Ben sarmalarımın üzerine tabak kapattım. Limon sıktım. Yarım limon. Şimdi zeytinyağı ekliyorum. Bir fincan zeytinyağı ekledim. Ve biraz önce haşladığım yaprakların suyunu bir su bardağı kadar falan da suyunu ekledim. Kısık ateşte pişireceğim şimdi ben bunu. Dut yaprağı sarmam pişti. Limonla servis yapabilirsiniz. Aynen şöyle göstereyim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.